Bugün yoklamayla başlayıp hemen sınavımıza geçiyoruz. Efe Kal, buradayım. Ebu Bekir Satık, buradayım. Evet. buradayım. Sudunas, burada. Şimdi hemen sınavımıza geçiyoruz. Valla bunlar bu sefer de çözüm Evet öğretmen yoklamaya alıyor. Herkes yoklamaya Bir de yapıyorum dur Sıra Sıra. adam benim ateşimi öldü. Hı. Huh. Öğrenmen hazırlıyor ve Son kim bir parça çıkacak herkesi tekrar. Ben en yarımızım ha. Bu da evet arkadaşlar sınavlarımız Biraz da en havalısı. Evet anla. Evet. Abla. biraz geliyor. Alıyorum. <laughs>

Evet. Yapay Perşon. Şimdi o masayı bitmiş. Şimdi kontrol ediyoruz. Hadi herkes son odakı koydu. Ya Hira ya. Koydu ama ama yapmalısın. Hadi. Ne yapsın koydu kan koydu. Ben koydu. Ben. Hangi soru bu? Hangi soru? Kaç, Kaç yap? Hangisi yalnız Ben biliyorum. Söyledim. Abime dediğimi. Hangisi? Söyle. Dediğini. Dediğini. Söyledim. Söyle hangisi yazılmıştır? 10, 9, ası, 8, 8, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, Bana kesin 100. Evet. Evet şimdi, şimdi. kaçıncı puanlar var? Böyle diyorum. Öğretmenim sınavları ne zaman okuyacaksınız? Şimdi okuyacağım arkadaşlar. Şimdi kontrol ediyorum. Evet. evet. E, kontrol etmek için bir kişi bana lazım olsun. Tamam. Sen gel bakalım. Tamam. Ben sen şunları kontrol et. Yani şimdi kontrol Yani son bir dakika. Bu kadar daha fazla olmuyor. Mirağım öğretmenlik yapıyorum. gidiyoruz evet. Öğretmen. Şunlar talep oluyor. Ben şey de orada köşede şey Bir bakalım. Bir bakalım. Evet. yapıyorum. Mirağcim yakışan mı? Evet. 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 Demisti, 100 puan. Dedim abi. Evet şimdi ben yoklamaları söylüyorsun. Evet şimdi ben evet, şimdi yoklamaları söylüyor. Efe Kan ve Södenes 110 puan aldı. Evet bekistirler. Bay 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 arkadaşlar.